Şimdi yumurtlayan tost pikemiz.
Bir de şeyim olaymış körüm şeyde.
E, fermuar kısmını ayarladık.
Ben de öyle şimdi işim bitti yüzüme Şöyle geçiyorum.
E, bir ona yetmiş beş bir kumaş ayarladık.
Kenan'a değil mi?
Ortasını bulduk.
He. Kızı yapınca kızar.
Şu şekilde. Tost pikenin de aynı şekilde ölçtük. Tam ortasını bulduk. Çizdik ortasını.
Anne, anne. Biliyor musun?
Bu çizgileri tam birbirine denk getirdiğimiz zaman kumaş ortaya oturmuş oluyor.
Öyle olaymış.
Tam ortaya yerleştirmiş oluyoruz.
Geçirivereceydiniz. Olur da geçelim. İşte herkes evde yapıyorlarmış ya. Gene mi bozuldu?
Kübra'cığım şurayı denk getirir misin?
Kübra, Tuğba.
Bu çizgileri o yüzden çiziyoruz.
Evde neyse sandalye
Ortaya yerleştirmemiz kolay olsun diye. Önceden ortalarını buluyoruz.
Orada ölçer yaparız. Aynen.
Bu şekilde. Fermuarı alabilir miyim?
Ee,
Fermuarı alabilir miyim?
Kapanacak şurada.
Şuraları çıkarmadım. Oradan bağladım bunları.
Evet, hiç görünmüyor.
Şuralar bozmak.
Sesim inşallah geliyordur.
Ben şöyle elime aldım da kucağıma alıp gelmeyince ağırlık da olmadı.
Sesim gelmiyor diye şikayet ediyorlar.
Öyle mi? Bir dene bak.
İnşallah sesim gidiyordur.
Bir de tuttum.
Vallahi iyi alır aldım.
Elimle şöyle aldım da geçtim.
İnşallah sesim videoya gidiyordur. Herkes sesimin az geldiğini söylüyor. Kurs ortamında olduğu için sesler biraz, gürültüler fazla geliyor. Bu yumurtlayan tek kişilik pikemiz.
Kokmuş da Tuğba'cığım.
Tost pikeden uyarladık. Ortasına kumaş çalıştık. Fermuarı da elimizde şöyle bir parça fer-, fermuarı var. Buradan bir katını iki santim çizgiden tam ortadan fazla gelecek şekilde şöyle iki santim buraya yerleştiriyoruz. Bir katını ayırıyoruz. Köşeleri dönüşü de yakından alalım.
İnşallah
Bu köşeleri bu şekilde dönüyoruz. Fermuarın diğer yarısına gelecek şekilde orayı tamamlıyoruz. Tekrar başlayacağımız taraf, tekrar buradan iki santim vermiştik. Aynı şekilde fazlalık iki santimi bu tarafa şöyle yakından alalım. Şöyle buraya iki santim verdik. iki santim de buraya verdik. Aynı şekilde toz pike ile kumaşın arasına şöyle yerleştiriyoruz.
Burayı da aynı şekilde dönüyoruz. Fermuarın bir yarısı bu tarafa, bir yarısı bu tarafa olmak olacak şekilde bunu yerleştirip diktikten sonra tekrar buradayız arkadaşlar.
Fatma abla olmadı mı?
Tamam.
Olmuyor.